Yeni bir videoma hoş geldiniz. Avukata gidiyorum. Hadi bakalım. İlk adımı atıyorum bugün. Avukattan çıktım. Burada hemen Norma var. Ee, şey almaya geldim. Ekmek, ekmek almaya geldim deyince tostu unuttum. Onu da bir dönüp alayım. Şuradan geçerken hemen şunlara gözüm takıldı. Şunların rengi çok güzelmiş bakın. Aynen, evet, buradan hemen bir alışveriş, ekmek şubu alıp e, çıkacağım. Annemlere uğradım. Babamı kaldırdım. Kahvaltısını yaptırdım. Oturtturdum oturma odasına. Ve şimdi bir arkadaşa uğrayacağım. Öğleden sonra tekrar geleceğim tabii ki bir bakmaya. Annemi de tabii her yarım saatte bir arıyorum. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Ee, ne bileyim, olur ya kayar bir şey olur, belli olmaz. Gerçi annem olduğu zaman bir şey olmuyor. Annem hani evde yalnız bırakmıyor artık. Annem eskiden hani mesela babam otururken televizyon bakıyor diyordu, gidiyordu, alışverişini yapıyordu ama şimdi artık bırakmıyoruz. Arkadaşım da kahvaltı yaptım. Şimdi eve geldim. Sağ olsun kahvaltı hazırlamış. Sen bir şey yememişsindir. Sen kahvaltı etmeye vaktin olmamıştır dedi. Sağ olsun. Allah razı olsun. <laughs> Tost yapmış, güzel çay may derken böyle yedik. Eve geldim. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Ben ne yaptım yine? Bu benim garaj açacak kumanda. Miley bunu camdan attı. Ben evde unutmuşum. Arabada Altay vardı. Yukarı çıkmayayım dedim. Miley dedim ki camdan at. Ben hemen garajdan böyle dolaştım camın oraya. E çocuk da atınca yanlış yere denk geldi ve bu kırıldı. Bunun böyle basma şeyleri var. O da arabada kalmış. Ben bunu yukarı getirdim şimdi e, güzel e, yapayım, kapatayım diye. Gerçi böyle de açılıyor ama <laughs> hallettim. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir ara uğraştım, yapamadım. Ama o mavi düğmeleri gelmesi lazım içine daha. Evimin hali böyle şu an arkadaşlar. <laughs> Siparişler geldi, buraya koydum. Paketlenecek tabii ki ama bugün yetiştiremeyeceğim. Maalesef yarın yaparım artık bunları. Daha şimdi Mile'yi dansına götürüyorum. Oradan e, bir seyircim yani Instagram'dan e, yazdı bana. Instagram'dan da takip ediyor. Ona uğrayacağım ürünler için. Onun evine gideceğim. Oradan çıkacağım. Annemlere gideceğim. Babamı yatıracağım. Yani benim eve gelmem. Yani burası böyle kalacak sizin anlayacağınız. Bu ev böyle kalacak bugün. <laughs> Olsun kalsın, hiç önemli değil. Önemli olan başka şeyler yaparız. Miley'im hazır mısın kızım?
Ya.
Hazır, hadi çıkalım.
Ama mı oldu Altiş? Bakayım.
Ja.
Oo, bak.
Mudat. Mudat.
Ne bu?
Mudat.
Burada ne?
Mudat. Mudat.
Bıçak.
Ja.
Ha, bıçak mı kessin elini?
Ja.
Oo, bu yapıştırgan nereden bulduysa. Heh, rol yapıyoruz. Hadi bakayım şuranı yapıştır. Ha, tamam.
Nein.
Ne?
Da.
Ha, o eline mi yapıştıralım? Tam o elini kesmiş.
Ja.
Burası kesmiş. Bıçak burayı kesmiş. Evet böyle kesmiş değil mi kuzum? Ben bugün sabah kalktım. İşlerimi yaptım.
Toy. Toy.
He.
Toy.
Sonra arkadaş aradı Gül. Dedi ki Aynur abla gel seninle bir şeyler yiyelim dedi.
Toy. Toy. Toy.
Ben de dedim saat iki buçukta ben Altay'ın yanına gideceğim dedim. Onlar arabalarını almaya gidecekler. Dedi ben seni ondan sonra oraya bırakırım dedi.
H.
Sonra yedik işte pizzaları. <laughs> Gördünüz pizzayla salata. Ve ondan sonra da şey buraya getirdi beni.
Double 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 Double
Şimdi ben burada Altay'la oynuyorum. Bir şeyler anlatıyor. Değil mi kuzum, biz oynuyoruz burada. Ondan sonra annesi gelecek. Sonra dedeye gideceğiz değil mi tekrar?
Ja.
Ha? Babaanne bugün arabasız geldi buraya. Arabam yok. Arabaya evde bıraktım bugün. Gül getirdi. Dışarıda çok kar var değil mi?
Awati. Budat.
O yapıştırganı taktı. Şu yapıştırganlardan yapıştırmış eline.
Mama.
Ava altiş ava acıyor diyor. Babaanne de ava olsun. Bak babaannenin eli de ava oldu.
Da.
Nereye?
Da.
Ha bu mu olsun?
Ja.
Böyle. Bak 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 bakın bakın bizim elimiz ava oldu.
Ja.
Acıdı böyle. Kesti. Bıçak kesmiş bizim elimizi. Öyle diyor Altay. Bıçak ne bakayım?
Budat.
Bıçak. Bıçak geçmiş. Evet. Değil mi kuzuum? Oo, ben kuzumu çok seviyorum.
Mane.
Ey kuzu.
Mane.
Efendim.
Mane.
Manne de yapsın. Evet bak manne de yaptı bak. <laughs> Kar bugün hiç durmadı.
Ati.
Hiç durmadı. Habire yağıyor. Biz annemlere uğradık şimdik. İlkay'la, Altay'la. Ve beni dedim şurada yolun başında indirin. Ben buradan yürüyeceğim biraz karda. Canım karda yürümek istedi. Şöyle eve doğru yürüyorum. Çıtır çıtır böyle karda. <laughs> Kışlık botlarımı da giydim. Bizim evin bu girişlerinin hiç doğru düz karını kürümüyorlar. Ben anlamadım. Aslında yani buraların hep açık olması lazım. Ya. Anam dışarıda çocuklar mı var? Karda mı oynuyorlar? Ne yapıyorlar acaba? Evet. Bakın bir burayı böyle araba mı geçmiş, kürümüşler mi o kadar. Biz öbür evde kar yağdı hemen çıkıp çıkıp kürüyorduk. Ne olur ne olmaz diye. Karlar yağdı. Karlar saçlarıma. Evet, Miley'in kitabı da gelmiş. Posta kutusundan çıkarmamış. Bir de bana soruyor kitabım geldi mi diye.
Sevinsin. Gelelim en mühim konuya. Avukata gittim demiştim. Onu buradan size anlatacağım. Belki yardımcı olabileceğim insanlar olur, merak edenler olur. Yani ne bileyim, benim durumumda olanlar olur. Benim ne öten anam buzdolabının kapağını tam kapatmamışım. Benim durumum şöyle e, şu an. Tabii ki ben buradayım ama Robert burada değil. Başka bir ülkede. Ama Alman vatandaşıyız. Yani Alman vatandaşı. Benimki Alman vatandaşlarına göre. Şimdi Türklerle Almanların, hani Türklerde nasıl oluyor bilemeyeceğim. Alman vatandaşından bahsediyorum. Biz bütün ka- kağıt işlemlerimizi, evraklarımızı tamamladık zaten. Boşanma işlemi başlamadan önce, mahkemeden tarih almadan önce belirli işlemler var. Onların yapılması gerekiyor. Mesela Rentenausgleich. Bu şey sigortası, yaşlılık sigortası, emeklilik. Mesela onu Ausgleich yapıyorlar. Kim ne kadar çalışmış, kim az çalışmış ona göre çok çalışanlar, az çalışana az çalışan, yani bir böyle bir dengeleme yapıyorlar. Biz bunları zaten e, Robert'la aramızda şey yaptık böyle, istemiyoruz. Kimse birbirinden bir şey istemiyor. Herkes kendi rentesini kendi alsın. Yani noterlikten biz Gütertrennung yaptık. Yani mal varlığı ayrımını yaptık. E, belirli bir tarihten itibaren yani hiçbir yapılacak evrağımız yoktu. Hepsi hazır. Avukata gittim. Normalinde gidiyorsunuz. Avukata evlilik cüzdanınızı götürüyorsunuz. Ausweis'inizi götürüyorsunuz. Avukata şey Vollmacht veriyorsunuz. Vekalet veriyorsunuz. Sen beni temsil edebilir diye. Sonra mahkemeye e, şey alınıyor, tarih alınıyor. Ama tabii ki bir kişi, bir tarafın avukatı olması lazım. İki tarafın da avukatı olmasına gerek yok yani. İlla onun da avukatı olacak. Meğer bir tartışma konusu olursa belki iki tarafta avukat tutabilir ama gerek yok. Bir avukat yeterli. Karşı tarafta tamam diyebilir. Tamam, ben de boşanmak istiyorum ve böylece boşanılmış olunuyor. Biz de aynısı böyle yaptık yani. Ben sadece avukat tuttum buradan, o oradan sadece diyecek ki tamam ben de e, kabul ediyorum diyecek. Boşanma davasını ben açıyorum avukat tuttuğum için ve ona normalinde burada aynı ülkede olursan e, kağıt gidiyor. İşte eşiniz Türkiye'de ne diyorlar ona? Boşanma davası açılmıştır diye, haber olsun diye yani. O kağıt gidiyor. Ondan sonra o kağıt gittikten sonra tabii ki randevu alınıyor mahkemeden. Bizim kağıtlarda tabii ki Robert burada olmadığı için o ülkeye gidecek. O ülkenin Botschaft'ından konsolosluğuna gidecek o kağıtlar. Robert o konsolosluğa gidecek. O kağıtları oradan teslim alacak konsolosluk aracısıyla. Bu kağıtlar bana gelmiştir, ben gördüm, boşanma davası açmış eşim diye bilecek. Ondan sonra ona ulaştığı zaman konsolosluk diyecek ki he, bu kağıtlar eline ulaştı, tamamdır. Ee, şey yapmadı, hani itiraz etmedi ve o zaman şey, e, boşanma tarihi alınacak.
Avukatın dediği şu, normalinde bir altı veya sekiz hafta içinde mahkemeden randevu alabiliriz dedi, gelir dedi ama tabii ki senin kağıtlar oraya gidecek, oradan o daha onu tasdikleyecek, ondan sonra geri gelecek bana. Ee, onun için biraz daha yani birkaç hafta uzun sürebilir dedi. Sonrasında ben çıkacağım burada mahkemeye, ee, ben evet diyeceğim tabii ki, biz açtık davayı tabii ki ve sonra o kağıtlar tekrar alınacak çünkü o orada mahkemede olmadığı için orada olsa o da evet diyecek veya itiraz etmeyecek, bitecek olay. Ama tekrar o kağıtları mahkeme alacak, tekrar onun olduğu ülkeye konsolosluğa gönderecek, o konsolosluktan tekrar tamam diyecek. Ben de yani anhören yapacaklar onu orada. Onu orada konsolos ona soracak. Sen boşanmak istiyor musun? İşte bu dava böyle yapılmış. Sen tamam diyor musun? İtirazın var mı diye. O evet dediği anda tekrar kağıtlar buraya gelecek. Mahkeme tasdikleyecek. Ondan sonra boşanmış olacağız. <laughs> Aslında o kadar kolay ki arkadaşlar. Burada olsak hemen gideceğiz mahkemeye, tamam diyeceğiz. Bitecek, kağıtlarımızı alacağız. Ama e, oraya gideceği için biraz uzun sürecek. Tabii ki konsolosluğa gideceği için de, mahkemenin göndereceği için de, hani özel kendimiz gönderebilsek, hani böyle bana verseler hadi sen gönder diye, böyle çabuk varmasını evrakların oraya isterseniz arkadaşlar yüz yirmi euroymuş. Çünkü Robert bana o zaman bu mal varlığı noterlik kağıtlarını ayırdığımızda noterlik kağıtlarını bana gönderdiğinde yüz yirmi euro verdim dedi, eline çabuk ulaşması için, yoksa dört veya altı hafta sürüyormuş oradan bir mektubun normal yolla gelmesi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir durum yani. Hayırlısı olsun ama ilk adımı attım. Boşanmakta ilk adım atıldı. Önemli olan bu. Artık üç ay mı sürer, dört ay mı sürer? Belki iki ayda biter, bilemeyeceksin yani. Kağıtlar çabuk gelir, mahkeme çabuk davranır, çabuk gönderir. Onların şeyine bağlı yani. Ne kadar çabuk gönderirler gelir ona bağlı. Cidden Almanya'da boşanmak, eğer evra-, evraklarınız boşanma evrağı, hani boşanmanın ana temeli hani ne gerekiyorsa o yapıldıysa baştan, boşanırken karşı taraf istemiyorum işte şöyle böyle dediği anda burada öyle uzatmak yok. Türkiye'de hani uzatıyorlarmış, ben istemiyordum da o diyormuş ben istiyorum, o diyormuş ben istemiyorum, ben evliliğimizi bitmiş görmüyorum işte bilmem ne. Burada öyle bir şey olmuyor. Bir sene ayrı kaldık, ayrı yaşadığınız anda zaten mahkeme işte evraklarınız tamam olduğu anda hemen boşuyor sizi. Bir sene ayrı kalmanız lazım. Bir sene aynı evde yaşamayacaksınız veya aynı evde de yaşayabilirsiniz. Aynı evde yaşayınca da tabii ne bulaşığını yıkayacaksınız, ne çamaşırını yıkayacaksınız, ne yemeğini yapacaksınız. İki yabancı gibi e, duruyor diyeceksiniz. Ama bunu da tabii e, mahkemeye ispat etmek çok zor bir durum olduğu için ayrı evlerin olması e, çok çok önemli tabii ki. Bizim de bir senemiz, bir senemiz yani sonuçta doldu. Biz Robert'ın buradan gittiği tarihi aldık. Hani kararımızı verdiğimiz tarihi almadık. Kararımızı verdiğimiz tarihi alsaydık daha sürerdi o bir senenin dolmasına. Ama biz buradan gittiği tarihi aldık. Saat bugün kaç? yedi buçuk sekize geliyor. Ben bugün artık şöyle bir dinlenmeye geçeceğim.
Ee, nezle gibiyim sanki, böyle gözlerim akıyor, biraz başım ağrıyor. Onun için biraz dinleneyim. Yarın da Altay'ın doğum günü, oraya fit gideyim. Babamın yanına işte uğradık geldik, babama baktık. Allah'a şükür bakalım şu an iyi. Tabii ki e, yardıma ihtiyacı var. Onun durumunu da buradan söyleyeyim. Yaşlılık artık e, kendini, yani kendi kendine eskisi gibi artık toparlayamıyor. Mecbursunuz yar, hani yardıma ihtiyacı var, lavaboya giderken yardıma ihtiyacı var, yatağına giderken yardıma ihtiyacı var, yatağından kalkarken yardıma ihtiyacı var. Bunları tabii ki ben günde üç dört kere gitmeye çalışıyorum. Tabii ki annem de yapıyor evde ama tabii onun gücü benim kadar değil. Benim bile bazen böyle kaldırmaya gücüm yetmediği zamanlar oluyor. Her zaman için biz evlatlar, annemiz babamız için ayaktayız, buradayız. Nasıl annemiz babamız bizi dünyaya getirdi, bize bir gelecek verdi, bizi büyüttü, sevgisini verdiyse aynısını biz de onlara şimdi yaşlandıkları zaman geri vereceğiz. Hani bu bir borç olarak hiçbir zaman görmeyin arkadaşlar. Bazıları diyor ya işte annem babam bana baktı, ben de onlara bakmak mecburiyetindeyim. Borç olarak değil, anne baba sevgisi. Yani biz onların bir parçasıyız. Bu, bu çok çok önemli bir şey. Şu an daha pek böyle rutinimi şey yapamadım. Hani yoluna koyamadım. Hani oraya gidiyorum, annemlere gidiyorum.
Anne, biz yarın ne zaman geleceğiz?
Evet kızım. Saat ikide gideceğiz yarın.
Wann kommen wir ungefähr wieder?
Doğum günü. Bilmiyorum kızım. Ee, işte anca geliriz.
Denkst du so zwanzig Uhr erst?
İşte doğum, doğum günlerden çıktı. İşte rutinimi biraz eski rutinimden, tabii eskiden de gidiyordum ama şimdi daha bir başka. Sabah gideceğim, akşam yatırmaya gideceğim, öğlen tekrar bakmaya gideceğim. Ama ileriki günlerde, yani başladım rutinime girmeye ama ileriki günlerde daha da rutinim oturur. O zaman tabii vloglarım da biraz tabii ki yerine oturur. Şu an biraz vloglarım da karman karışık gibi bir şey oldu. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi kanalıma abone olmak ücretsiz. Videomu bir beğenin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Boy, boy.